Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çünkü abi biz de daha yeni başladık, abi eğlenceli yaptı, böyle böyle bir şeyler yaptı.
Ne, ne yapacağız kızım biz oyun? Oyunumuz ne bugün?
Tabii kutuda ne var challenge?
Kutuda ne var challenge?
Evet, kutuda ne var challenge oynayacağız arkadaşlar.
Hadi.
Bu ilk oyunumuz bizim.
Sağ.
Evet.
E, birazcık heyecanlıyız. Bir iki kere çektik, olmadı.
Hadi.
Şimdi yeniden başladık. Bakalım becerebilecek miyiz?
Hadi.
İnşallah beğenirsiniz.
Hadi.
Dur, arkadaşlar görmesi gerek Zeynep.
Oyunumuza taş kağıt makasla başlayacağız.
Hadi. Tas kağıt ma
Dur bekle be.
Hadi bakalım.
tas kağıt makas.
Eyvah.
Bak.
Vay, Zeynep başlayacak.
Dönelim.
Zeynep dön bakalım arkana.
Aa, ben, ben dönmüyorum değil mi? Ha, tamam.
Sen dönmeyeceksin oğlum.
Karıştırdım.
Zeynep. Bil bakalım. Hadi bakalım. Hı. O minik kollar erişecek mi bakalım oraya?
Bakma.
Bakmak yok.
Bakma.
Ee, acısına şeyi.
Adını söyle. Aa, hayır.
Aha.
Cez
Baktı. Ya olmaz, yandın.
Ha, dur.
ceza ceza.
Dur bir daha bir daha tamam.
<laughs>
<laughs> Ama hep ceza ceza alacağım.
Ne ne de bu?
Hadi ismini söylersen kazandın.
Ne de bu?
Adı neydi aşkım onun? Adını bil. Adını söylemezsen kaybedeceksin.
Tavuk.
Aferin, bildin. Tamam, abisi böyle bir şans tanıyalım.
Tamam olsun olsun.
Zeynep çok minik daha.
Daha küçük ama arkadaşlar yani ne
Evet.
Sağda anne abi.
olacak?
Evet, sırada Enes.
Şimdi ben
Es.
Hadi.
arkamı dönüyorum.
Hadi ar.
Dön bakalım arkana oğlum.
Arkanı dön. Hadi. Ben getiriyorum sana.
Allah. Dur.
Enes, bakabilirsin oğlum, hazırladık.
Eh, hadi bak.
<laughs> Hadi bakalım. Zeynep, sen abinin yanına oturabilirsin.
Ben yok yanında duracağım senin.
Koy oğlum.
Bu ne ya?
Elle, mıncıkla.
Y-
Ne olduğunu tahmin et bakalım.
yiyecek bir şey ama adı aklıma gelmiyor.
Vallahi bilmiyorum. Düşünüp de söyle, iki hakkım var.
Ama.
Şimdi koklayamıyoruz da.
E tabii ki ancak ellerinle.
<laughs>
Ne oğlum?
Ayva,
Bilemedin.
armut.
Bilemedin.
Neydi?
Ne Zeynep'ciğim, sen söyle. Bilemedi çünkü.
Patates.
Patates, evet, beraberesiniz.
Patates mi?
Bak. Bak. Ee,
Nasıl patates olur ya? Ben bunu nasıl bilemem? Çünkü hani ayvanın da dışı böyle pütürlü pütürlü ya, armutun da.
Ama patates bayağı sert, ellediğinde anlaman lazımdı.
Ama evet anladım.
ama bir
Zeynoş'um sıra sende. Hadi dön bakalım arkana.
döndüm.
Hadi bakalım. Zeynep'ciğim sıra sende.
Tamam.
Hazırladım. Hadi bakalım. Yalnız teminki gibi e, çıkarıp bakarsan bu sefer şans tanımam sana.
Çıkarmak evet yok.
Tamam mı kızım?
Ne anneciğim?
Murha.
Efendim?
Murha.
O ne kızım? Ne?
Mur.
Bakmak yok.
Bu ne?
<laughs> Biliyorsun ne olduğunu.
Murha.
Murha mı?
Aha.
Murhane.
O ne anneciğim?
Bu.
Hurma mı?
Aha.
O hurma değil anneciğim.
Bakma, hayır, çıkarmak yok.
Başka bir şey hani. E,
Anne hayır, şey öyle tolerans tanımak yok. Bir kere tanıdım.
tamam, bir tane daha şansın var. İyice elle. Aslında onun ne, onu, ne olduğunu biliyor da adı aklına gelmedi değil mi? Bakmak yok. <laughs> Hayır.
Ne bu ya?
Ne aşkım?
Bakmak yok.
Hadi.
Ay iyi mi?
Yok, yemek yok, bileceksin.
Yiyemezsin ki sen. Ee,
<laughs> Tamam abisi kaybetti zaten.
hayır hayır. Ama evet kaybetti, baktı.
Anneciğim incir bilemedin.
İ- İnce bilemedi arkadaşlar.
Murha diyor.
Murhane.
<laughs> Bilmiyorum. Hadi şimdi sıra oğlumda. Dön oğlum arkanı.
Şimdi Zeynep bir tur kaybetti değil mi?
Bir tur kaybetti. Sen iki bir öndesin.
Ben kaçım?
iki bir öndesin.
İkiyim.
Hı hı.
Zeynep üç. Yok.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Enes'te. Enes bak bakalım. Haydi iş başına.
O
Ben öyleyim.
ee,
Hadi bakalım bilebilecek mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım bilebilecek mi?
fondöten.
Ha, fondöten. <laughs> Birinci hakkın gitti.
<laughs>
<laughs>
Üçüncü hakkım var.
Dur. Le.
Aslında her zaman kullandığımız bir şey ama. Zeynep sakın söyleme vallahi bak ha.
Tamam.
<laughs>
Hadi.
Belki tanırım diyorum çalkalayarak ama içinde bir şey oldu. Kuşun şeyi.
Aferin, bildin.
Bildin mi?
Bildin.
İlacı.
<laughs> Bildin bak.
Bildim.
Vallahi bildin.
Sırada benim.
Sı sıra
Anladım ama arkadaşlar genellikle hep koyuyoruz. Oradan şey anladım.
eline yabancı gelmedi değil mi oğlum?
Daha elime evet yabancı gelmedi.
Sırada benim.
Sırada Zeyno.
Döndüm.
Dön bakalım arkana hanımefendi.
Tamam.
Zeynepciğim.
Dönebilirsin.
Bakabilirsin anneciğim.
Ne biz bakayım?
Hadi bakalım. Hile yapmak yok. Acaba ne?
Bakmak yok.
Acaba ne?
Hayır, öyle de bakmak yok.
Bak bir daha bakarsan diskalifiye olursun.
Bakmak.
Abin kazanır.
İp.
Aferin sana.
İp, doğru bildi.
Diğer adı da makara, tamam mı? Unutma.
Makaba.
Evet, makava.
Bakalım. <laughs>
<laughs>
Sıra.
Enes'cim sıra sende, hadi dön arkanı.
Evet, döndüm.
Ay sen bekle ben.
Zeynep hiç durmuyor yerinde. <laughs> Ay Enes, dönebilirsin anneciğim.
Döndüm.
Zeynep'in gülmesine gülüyorum. Hadi anneciğim.
<laughs> Bir de bir de.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Tamam. Dur. Şey, yerde senin küçük süpürgen.
<laughs>
<laughs> Dur ya. Adam gelmiyor biliyor baba.
<laughs>
<laughs> Adını söyle.
Ya. <laughs>
Senin küçük süpürgen diyor. Kurtarıcım. Kurtarıcımın adını söyle çabuk. Çabuk.
Ya şimdi aklıma gelmiyor.
Neyse kabul edelim Zeynep. Bir yerde bildi sayılır.
Ama senin küçük süpürgen.
Evet.
Minik. He kır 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 kır.
Evet. Aferin lan sana.
He.
Bravo valla.
Sonunda geldi aklıma.
Bravo.
Kır kır.
<laughs> Hadi bakalım sıra Zey- Zeyno sende.
Bildim be.
Hadi geç.
Hadi Zeynep sen de.
Geç anneciğim. Dön arkana anneciğim.
Arkasından da arkadaş.
Döndüm.
Arkadaşlar gerçekten bakmıyorlar. Hiçbir şekilde hile yapmıyorlar. Buna inanabilirsiniz.
<laughs> Evet.
Asla yani gerçekten baktırmıyorum. Zeynoşko hazır. Hadi bakalım bil.
İyi tamam bir bakayım.
Bir bakayım değil, bir tahmin edeyim diyeceksin. <laughs>
Ve
Ne anneciğim?
Babamın istiyor döndürme şeyi.
İş döndürme şeyi. Adı ne?
hayır orada baktınız.
Bakmak yok.
Bu e, bu tornavida.
Öyle ortaya koy azıcık.
Bravo sana.
Tornavida.
yüz üzerinden yüz elli puan kızıma. Bravo.
Tornavida.
Bir ben ben artık öndeyim değil mi
Tornavida.
Bir de arkadaşlar
abimden?
Sen
Zeynep.
Geçelim.
öndesin. Hadi bir dans et bakalım. Ee, şey dansı neydi? Kazanma dansı.
Dan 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 dan.
Oh oh bravo kızıma. Neyse yarışma bitmedi daha. Gel hadi.
Abim döndü arkasını. Şimdi gidiyoruz biz şimdi bir.
Evet.
Hadi bakalım dön arkanı. Döne bakalım.
Arkadaşlar biz ne koyacağımızı düşünürken Enes uyudu galiba. Oğlum.
Ne?
<laughs> Hadi.
Ne koydun?
Bakalım bakalım bilebilecek.
Dın dıdın
Ay.
Dadam dadam dam dam dam.
dıdın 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 dıdın.
Dın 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 dın.
Dırırıdın.
Ken, Barbie Ken.
Çok çabuk bildi değil mi Zeynep?
Sırada benim
<laughs>
E
arkadaşlar.
Sıva da benim kızım.
arkadaşlar bu çok kolaydı ki Zeynep her gün elinde oynuyor. E tabi bir de normal Barbie'ler bu kadar sert olmadığı için direkt bildim. Çok kolaydı.
Zeynep şimdiden döndü arkasına.
Hadi gel. Döndü arkasına arkadaş.
Tamam sıra Zeynep'te. Zeynep orada bekle tamam mı anneciğim?
Tamam.
Şimdi koyacağım.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Zeynep hadi sıra sende anneciğim.
Döndüm bakayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Aa hayır hayır öyle değil.
Ha, tabak.
Dur dur. Efendim?
Tabak.
Diğer adı? Diğer adı?
Maki, e, turusuk makinenin şeyi.
Neyi?
Turusuk makinenin tabağı. Ben sen saç makinenin şeyi.
Hayır bakmak yok.
Evet. Tarak ve ya da ne? Ya da ne?
Ta, tabii e, saç kurutma makinenin tavuğu.
Bilsin mi abisi?
Ama anne bir kez şey şans
Ama mesela çok zor olan tornavidayı bildi mesela.
Yani.
Ee, e, saç
Değil mi?
Ama anne ona çok şey tanıdık.
kuvvet, saç kurutma makinenin tamı.
Bana
Evet bildin, fırça.
Fırçası.
<laughs>
Sırada abim arkadaşlar, ben bildim.
hepimiz hep biliyoruz ki zaten.
Evet. E bildin, ne var? Eğlenceli eğlenceli oynuyoruz işte.
Birazcık anne bence zor şeyler koyalım
Enes hadi.
Tamam,
tavsiye ediyorum.
Enes hadi sırada.
koyacağım şimdi. Hadi bakalım. Ya ben ne kadar zor şeyler koysam da siz biliyorsunuz ki.
Şimdi ben de
Hadi.
Hadi tamam, başlıyoruz.
Dönebilirsin evet.
döndüm.
Hadi bakalım, bunu bileceksin mi? Bunu bilemeyeceğim.
Ne ya? Böyle bu kadar soğuk.
Zeynep.
Kavun.
Sus Zeynep.
Zeynep sen... Görünmüyor senden hiçbir şey.
Ee,
Zeynep çekil.
Kavun kavun.
ya şey Zeynep sessiz ol.
Kavun.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Hayır değil.
Sen bunu buzluktan çıkardın büyük bir ihtimal.
Evet.
Koyun eti.
Yani yaklaştın değil.
Dana eti.
Biraz yaklaştın ama yine değil.
Üç kat gün oldu.
Evet bilemedin, ikisini de söyledin bilemedin. Kaybettin. Kaybettin. Vallahi da billahi da kaybettin Enes.
<laughs> Ne?
Ben de daldım, hala senden cevap bekliyorum. Neymiş anneciğim?
Bu ne ki?
Dananın kemiği.
Dananın.
Kaynatıyorum onun iliğini, sizin çorbalarınıza koyuyorum. Bildin mi? Bilemedin. Kaybettin.
Ya.
Hadi bakalım, sıra Zeynoş'ta. Zeynoş geç şöyle. Geç şöyle.
Gel şey koyduk arkadaşlar.
Arkadaşlar biz geldik. Hadi bakalım.
Hadi.
Son tur bu arkadaşlar. Bu son turda belli olacak artık kimin kazandığı, kimin kaybettiği.
Abim de olacak. Hmm.
Anne hiç tolerans falan yok tamam.
Yok, kesinlikle. Son tur bu.
Bu sefer yok, hayır oradan gösterme.
Tolerans yok.
Hadi su al, şunu al.
At o tarafa, bakma. Ne olduğunu bileceksin.
Bomba.
Ne bombası?
Stres bombası.
Hayır. İki, ikinci şıkkı.
Hayır bakma.
Bakmak yok, bakmak yok.
Bakma.
Bakmayacağım. Ya bakmayacağım. Tabii. Şarkı şeyi.
Bildin. <laughs>
Benim yüzümle böyle miyim?
Of, çok sinirlendi abisi. Lütfen.
Arkadaş.
Arkadaşlar şimdi bende sıra. Ben arkamı döneceğim.
Hadi dön Enes. Dön bakalım.
Hadi dön bakalım Enes Bey.
Hadi anne koy. Koy.
Koyacağım, koyacağım, koyacağım. Gel gel böyle gel gel. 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 Sen geç oraya. Geç oraya sen şimdi.
Ben getireyim.
Yok ben seçtim zaten. Gel.
Nasıl seçeyim?
Şş, sessiz ol, koyuyorum. Geç. Geç abinin yanına. Geç. Oğluşum. Bakabilirsin.
Bakabilirsin.
Bakabilir miyim?
Hadi bakalım bileceğim mi?
Ee, baloncuk üfleme şeyi.
Bildi mi abin?
Bildim.
Bildin.
Sırada.
O zaman
Hayır, oyun oyun bitti artık.
sen cezayı yedin Zeynep.
Cezayı sen yedin.
Bak kabul etmiyorum.
Arkadaşlar cezayı Zeynep yedi çünkü e, çoğunlukta Enes bildi.
Evet.
Hayır. Hayır ben bildim.
Sen bildin ama sen cezalısın. Çünkü iki tane bilemedin.
Hayır ben CEZALI değilim. Kabul etmiyorum.
Neden kabul etmiyorsun?
Çok etmiyorum.
Hayır Zeynep. Hayır.
Hadi çıkar bakalım çorabını. otuz saniye ayağın gıdı gıdı olacak mı?
Getir.
Vallahi Zeynep cezanı kabul ettin.
Sen çıkar çorabını.
Bravo sana. Hadi bakalım. O kadar konuştuk, ikna ettik. Oyun kuralı gereği. O, hadi on beş saniye. <laughs> dört. <laughs> Tamam yeter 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 tamam artık yeter. İyi hadi bakalım.
Sırada abiminkini ben gıcıkacağım.
Hayır.
He, sırada abininkini.
Hayır.
Hayır bir kere. Hadi bak.
Ben kazandım.